Yerli malı yiyelim, yerli malı loy loy, yerli malı giyelim, haydi arkadaş.
Yerli malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Antalya'nın portakalı, ne tatlı Amasya elması. Ordu'nun çıtır fındığı, hep tuyanarım yerli malı.
Yerli malı yiyelim, yerli malı loy loy, yerli
Yerli malımız kutlu olsun arkadaşlar. Portakal, nar, sağlıklı meyveler, sağlıklı yiyecekler.
Yerli malı yiyelim, yerli malı
Yerli malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı.
Yerli malı yiyelim, yerli malı loy loy, yerli malı giyelim, haydi arkadaş.
Yerli malımız kutlu olsun arkadaşlar. Portakal, nar, sağlıklı meyveler, sağlıklı yiyecekler. Herkes onu kullanmalı.
Bu haftanın verdiği öğütleri tutalım. Bu haftanın verdiği öğütleri tutalım. Bir kuruş artırıp da kumbaraya atalım. Bir kuruş artırıp da kumbaraya atalım. Yurdumuzun malını hep severek alalım. Yurdumuzun malını hep
Yerli malı loy loy, yerli malı giyelim, haydi arkadaş.